Bütün hemşerilerimizin, aziz milletimizin ve Türk İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum bu vesileyle. Cenab-ı Allah yenilerine sevdiklerimiz ve ailelerimizle beraber hep birlikte huzur içerisinde, mutluluk içerisinde, afiyet ve refah içerisinde erişebilmeyi nasip eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi pekiştirmemize vesile olan bayramlar aynı zamanda pek tabii Rabbimize olan kulluk ibadetimizi yerine getirmekle beraber niyazımızı da arz etmenin bir vesilesidir. Bu vesileyle ben de hem şehrimize, hemşerilerimize esenlikler, rahmet, mutluluk, huzur, bolluk, bereket diliyorum. Hem de Türkiye'nin büyüme ve gelişim sürecinde Cenab-ı Allah'ın rahmetini üzerimizden esirgememesini temenni ediyorum. Bu önemli bir süreçtir. Türkiye bilhassa 14 ve 28 Mayıs'ta gerçekleştirilen seçimlerle istikrarlı bir döneme kesin olarak girmiştir. Bu anlamda da Türkiye'nin büyüme ve gelişim sürecinde üç önemli hususun dikkat çektiğini ifade etmek lazım. Bunlardan bir tanesi bir kamusal gelişim olarak ifade edebileceğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tüm kurum ve kurallarıyla yerleşmesidir. İkincisi, 28. dönemde görev yapacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin inşallah geniş bir toplumsal uzlaşıyla yapacağı yeni anayasaya yönelik çalışmalardır. Bu da bir toplumsal gelişimimizin işareti olacaktır inşallah. Üçüncüsü de pek tabii Türkiye'nin 100 il, Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi 100 il, 1000 ilçeden oluşan yeni bir formatla 21. yüzyıla daha güçlü, daha huzurlu, daha istikrarlı girişini amaç edinen idari bir gelişim sürecinde bu dönemde huzurla, refah içerisinde ve başarılı bir şekilde gerçekleşmesini temenni ediyoruz. Tabii bu anlamda da bilhassa ilçeler bazında bazı çalışmaları Kayseri adına yapmanın da faydalı olacağı kanaatini taşıyorum. Türkiye genelinde toplamda 923 tane ilçe var. Kayseri böylesi bir dönemde ilçeler bazında yeni bir yapılanmaya gidebilir mi? Pek tabii bununla alakalı da hem yerel düzeyde hem genel düzeyde en azından bir çalışma yapmanın, tekrar ifade ediyorum, faydalı olacağı kanaatini taşıyorum. Bunun da hem şehrimize hem de ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Pek tabii Türkiye böylesi bir bayram sürecinde yine bölgemizde yaşanan bazı krizlerle beraber giriyor. Kuzeyimizde seyreden bir savaş var. Ve bu savaşta da Ukrayna-Rusya arasındaki çatışmaların bir an evvel öncelikle ateşkes rejimiyle durulmasını, sonrasında da bir barış ikliminin bölgede vasat bulmasını temenni ediyoruz. Her ne kadar bazı küresel güçler boş durmasa da Türkiye iki ülke arasındaki ateşkesin sağlanması ve barışın tesisi noktasında hem bölgesel hem de küresel bir güç olarak üzerine düşen sorumluluğu Gayretli bir şekilde yerine getirmeye devam ediyor. İnşallah edecektir de. Bununla beraber Rusya'da geride bıraktığımız günlerde yaşanan bazı gelişmeleri de Milliyetçi Ülkücü Hareket Sayın Genel Başkanımızın ifadeleriyle oynanan bir Rus ruleti olarak değerlendirmiştir. Ve bu anlamda da böylesine dünyanın barışa ihtiyaç duyduğu, istikrara ve huzura ihtiyaç duyduğu bir dönemde hiçbir ülkenin kendi iç işlerine karışılmaması konusunda bir duruş sergilemenin de önemli olduğunu düşünüyoruz.